Kömür sisi hepsi. Şu anda akciğerlerimiz hepsi kanser tuttu. Doğalgaz yetkililerinin bu sene üzerlerine düşen sorumlulukları yapmamasından dolayı büyük binalarda görüyorsunuz, okullarda büyük oranda sis kütlesi oluşuyor şehrin üzerinde ve bu da insan sağlığını ciddi şekilde etkiliyor. Bugün hastanelere gittiğiniz zaman nefes darlığından dolayı bir sürü insan görüyorsunuz hastanelerde. Yetkililerin bu konuda acil çözüm üretmesini bekliyoruz. İnşallah çözülür. Şu anda ciddi bir tehlike oluşturuyor. Yüksekova'nın en büyük tehlikesi şu anda kömür sisi. Burası yeni mahalle. Normalde önce buradan geçmesi gerekirken şu anda görüyoruz ki Yüksekova'nın en ücra köşelerine, en tepelerine, en dağlarına verildi ama buradaki şeye verilmedi. Bazı bürokratik engeller var. Bunu aşamıyorlar. Yetkililerin de bu konuda duyarlı olmasını istiyoruz. Vatandaş olarak biz bunun sonucu bize direkt yansıyor. Çocuklarımız tehlikede. Okula giden çocuklar kömür sisinde gidiyor. Şu anda dediğim gibi şahsen benim şu anda hastanede yatan iki tane hastanem var. Ciddi enfeksiyondan dolayı. Keza büyükler de şu anda belli bir yaştan, bir yaşın üstündeki vatandaşlarımız da şu anda bu havada dışarıya çıkamaz. Onun için bu bir yani talep değil, zorunluluktur. Yani bu çözümünün üretilmesi lazım. Bugün bakın belediyenin karşısındayız. Belediyeyi göremiyoruz sisten. Şu anda sis yok. Kömür sisi var. Sadece kömür sisi var. Şehrin üzerinde kirli bir tabaka var. Biraz uzaklaştığınız zaman şöyle bir çeker misiniz lütfen? Şu binayı çeker misiniz abi? Bak görüyorsunuz şu dumanı görüyor musunuz? Ve bu direkt şehrin üzerine çöküyor. Bu bir istek değil, bu bir zorunluluktur. Hepimizin elinden geleni yapmamız gerekiyor. Lütfen, lütfen ama lütfen bu konuda duyarlı olalım. Acil çözüm bulalım. Bütün sivil toplumları olsun. Bürokratik engelleri aşalım. Şehrimizin bu kirden kurtulması için elimizden geleni yapalım.
Doğalgaz geldi diye bu hava kirliliğinin bitmesini istiyorduk. Bu kirli kömürden dolayı daha da berbat oldu Yüksekova. Bu havada havayı görüyorsun işte. Kirli havadan millet gezemiyor, millet hastalık kapıyor. Eğer doğalgaz gelseydi belki bu kirli havadan kurtulsaydık Yüksekova'mız için güzel olurdu. 40-50 yıldır biz bu kötü havayı soluyoruz. Doğalgaz geldi diye sevindik ama maalesef doğalgaz geldi diye de aynı havayı soluyoruz. Yani bu işten bir şey anlamadık biz. Maske de taksan kurtarmıyor. Nereden takacaksın? Evde mi takacaksın, iş yerinde mi takacaksın, otobüste mi takacaksın? Hepsi aynı yani değişen bir şey yok.
Acilen bu kirli havaya bir çözüm bulmaları lazım. Doğalgazın gelmesi lazım. Bu kötü kömürün Yüksekova'ya girişini yasaklamaları lazım.
Biz doğalgazı beklerken bu kirliliğe karşılaştığımız için biz çok perişan olduk. Özellikle okullardan çok geliyor bize bu kirlilik. Biz nefes alamıyoruz. Zaten koronadan dolayı biz hepimiz hastayız. Bir de bu oldu mu biz artık çileden çıkmışız. Yani bunun bir çare bulunmasını istiyoruz biz en kısa zamanda. Maske takılmıyor. Maske her zaman takılacak bir şey değil. Şu anda kapkara. Yani kimse kimseyi göremiyor artık. Sanki sis var ya, sis değil, dumandır. Evet.